Heh tamam.
Burak'cığım gebereceksin. Gel.
Tamam amcaoğlu bir dur ya, atma silah silah yok sıfır.
Silahın var mı? Vereyim mi?
Kazmayla geziyorum etrafta.
Al şunu dur.
Efe ile E ile mi alıyoruz ayağımı?
Gelin gelin.
Mer mermi vermedin ama eşek.
Bende de o kadar var. Yap. Onu topluyorsun mermiyi de.
Tamam. Yok ben hazıra konacağım.
Bak geldim, burada silah var.
Çimen.
Alın.
E ile alıyoruz değil mi yerden?
<laughs>
Benim atladığım yerlere atlamayın ha, ölürsünüz bir anda.
Atlayacağım.
Gelin şurada lama var. Lamaya gidelim.
Bu ne dayı oldu? Gri silahlar mı daha iyi, yeşiller mi?
Yeşil.
O zaman siktir git gri.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Onlar tek atıyor. Maviler de iyi tabii. Lamaya gidiyoruz.
Bekleyin la ben de geleceğim.
Aa, orada adamlar var.
Ben rastgele
Ezgi.
Kanka dur.
geziniyordum.
Nerede?
Altımızdalar, altımızdalar. Silahım hiç iyi değil benim. Tamam öldü. İyi değil dedikten sonraki haller. Oğlum ikisini de
Benim hiç şeyim kalmadı.
Hani
ikisini de öldürdüm lan. Dur toplayak bari.
la benim burada sen, sen o ne lan, bir şeyler düşüyor dağdan.
Oğlum bunların hiçbir şeyi yokmuş lan.
Usta yukarıdan birileri sıkıyor da.
Yukarımızda birileri var. O da öldü. Hallettim. Oğlum benim bu eğim ne oldu lan burada?
Oğlum ben bir şeyler loot kovalıyorum lan ben.
Ezgi ben bir şeyler yapıyorum bu oyunda.
Oğlum çok iyi lan. İyi loot yaptık.
Hala bir silahım var benim ama. Dur şunu alayım. Aa şu yeşili bana versene.
Halledeceğiz.
Kim o? Ha bu Brick de o. Brick.
Bekle ah ah.
<laughs>
Bak o gidiyor, koş.
Dur.
İyi, ben de bunu alayım.
Bu yeşili ben çok seviyorum.
Yine al gri bunu sal.
Ezgi.
At.
Yerde şey var. Kalkan var. Onu alın.
Hangisi?
Nerede? Aa çimen de var.
Hemen önünde bak Burak.
Dur o çimeni giyeyim ben de.
Mavi. Mavi olan bak.
Hangi- Hangisi? Hangi mavi? Ha burada.
Ben de çimen giydim.
Gelin bakalım geri yukarı.
Anladım.
Yol yaptıydım ben buradan. Onu takip edin.
Adam yol yaptı köprü. Lan elmayı bırak.
Yol yaptı, köprü yaptı.
Elmayı aldım, silahı bıraktım.
Önümüze bir yerde sikişme var, haberiniz olsun.
Oo chat ne diyor chat?
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Ben nasıl yol yapacağım?
Gel gel Ezgi bu tarafta.
Öğrenirsin, daha var onu.
Yol. <laughs> Aha öğrendim.
Oğlum yanında biri var lan.
Geliyorum dur.
<laughs>
Ölme. Çok gerideyiz.
Ne oluyor?
Oğlum nasıl düştünüz?
Oha! Burak öldü. Dur dur. Nasıl düştün sen?
Kanka adamlar üstümüzde.
Yol yaparken.
Bir dakika dur, taşıyorum bir dakika.
Yavrum yol yapman daha var. Niye hemen yol yapmaya çalışıyorsun?
Bir de yüksekten atlama burada, ölüyorsun.
Evet evet direkt ölürsün.
Aynen.
Ça- O ne am?
Biz yine aynı yere mi geldik, bana mı öyle geldi?
Şu tip ne ya? Bu tip ne ya?
Bu kalkan oluyor da ondan şey.
Ben senin kafana bununla vursam mesela bir şey oluyor mu sana?
Aynen.
<laughs> Ya bu beni dövüyor ya.
O ne yaptın lan sen, nasıl kaydın?
Burada bir yerde birileri olabilir, haberiniz olsun.
C T R L'e basacağım. Bas C T R L.
Eh,
Zıpla E bas.
eh.
Aha sandik.
Şaka mı?
Ne oldu?
Altın silah çıktı.
Oy. Kalkan için. Kalkan iç.
İçtim zaten ben. Bir tane içtim işte, Allah Allah.
Şunu da alayım da dolsun. Vurma bana.
Hadi a- yıkın, yıkın arkadaşlar.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar.
Şimdi şuraya gitmemiz gerekiyor. Pembe işaretlediğim yere geri.
Yıkın arkadaşlar. Niye?
Gidelim.
Dikkatli inin.
Ezgi ölme.
Duvara sürtünerek inin.
Sonra Icardi bir anda böyle.
<laughs>
Icardi.
Bir maymun sesi mi duydum, bana mı öyle geldi? Oğlum bura bizim...
Ö- özür dilerim, ses çıkartmak istememiştim.
Şurada biri mi var?
Nerededir?
Şu evin içinde.
La bana bir şey atsanız da
Yo.
Bir şey var.
canım az benim.
Nasıl?
Ne atak oğlum?
Ee, bandaj bulmamız lazım.
Tamam. Yıkın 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 arkadaşlar.
Oha hakikaten senin canın ne kadar az.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar.
Bandaj bulmamız lazım la. Bir
Hadi beni o, o eve götür.
yerden bandaj bulalım. Şu evde bir şey var mı?
Yıkın arkadaşlar.
Bandaj var mı?
Bilmem. Yıkın arkadaşlar, yıkın.
Yok.
Oo.
Buralarda birileri olabilir.
Oo. Bak şimdi bana bak.
Burada bir sikişme dönmüş, haberiniz olsun.
Arkamdan biri vursa çok gülerim.
<laughs>
<laughs>
Burada da iyi bir savaş verilmiş arkadaşlar.
Bize ne ya?
Yıkın arkadaşlar. Burayı da yıkın.
Arkadaşlar var.
Yıkın arkadaşlar.
Oğlum.
Burayı da yıkın.
Takım, takımdakileri sadece ben mi aldım?
Olabilir.
<laughs> Ben, ben mi alacağım?
Ne işe yarıyorsunuz?
Ben mi alacağım? <laughs> Allah Allah. Hmm, merhaba arkadaşlar. Burak Minecraft'tan
Burak G T
Dur dur kırma burayı.
yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ezgi silahın düşmüş.
Eyvallah.
Ananı <laughs> korktum.
Alayım mı?
Hadi çıkalım buradan. Lan dur oğlum yeter lan. Ev bırakmadın. Şimdi şuraya gitmemiz lazım. La göremiyorum ki çimenden.
Yanlışlıkla <chuckles>
Yemin ediyorum göremiyorum ya.
Ee, ee, benim de çimenim oldu.
al çimen al sana. Onu tıklayıp giyebiliyorum.
Ka- Kafama soktum lan onu. Ee, çimen kardeşliği. <laughs>
<chuckles> Oğlum dışarıdan böyle mi gözüküyormuş? Çok komik gözüküyormuş dışarıdan Ezgi.
Oğlum burada silahlar var.
Aa araba.
Onlara binilmiyor. Binilen şu galiba değil mi?
Nasıl binilmiyor amına?
Bakayım. Ne oluyor?
<laughs> Nasıl?
Lan.
<laughs> Araba mı? Araba mı o?
<laughs> Atla gel. <laughs> Ezgi Ezgi.
Bir de sadece çimeniz bu arada.
Lan oğlum. Bana vurursan canım gider.
Dur öleceğiz.
Oraya girmeyin, oraya girmeyin. Orada çok insan ölür.
Hayır hayır hayır.
Bir şey bir şey bir şey.
Ağzınıza sıçayım. <laughs>
Bu beni öldürecek, inmem lazım.
Lan vurma sakın bana.
Ezgi.
<chuckles>
Yıkıldı ama. <laughs>
<chuckles> Tipe bak. Oğlum bu göl ne? Yeni görüyorum.
Gel yor- yorulma gel.
Hayır.
<laughs> Tipe bak ya.
Oyun. Ezgi'ye vurma sakın. Lan gitme gitme gitme.
Durun durun çok gitmeyin.
Dur dur adamlar ileride dur. Ee, o ne oğlum?
Görebildiniz mi?
Evet görüyorum.
Oğlum nasıl duracağım? Nasıl ineceğim? Lan Ezgi.
Ne oldu?
Biri mi geldi?
<laughs> Shift'e bastım.
Yo. Sen neredesin?
Nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim?
Birini devirdim, birini devirdim.
Gördüm onu.
Burak E'ye basılı tut.
Çok kalabalık burası yalnız.
Ha tamam. Niye söylemiyorum?
Tamam öldü o.
Çok iyi. Birileri daha öldü orada.
Bir de sağdaydı.
Bir, birine hasar vurdum lan.
Sağda çatışma var. Aa, öldü o da.
Bayağı kalabalıklar bu arada. Gelin yanlarına gidelim.
Asist yaptım. Ee.
Çılgınsın man.
Birini öldürdüm.
Hadi gidelim arabayla.
Bura iyiydi sanki ya. Yanlarına gitmeye gerek var mı?
Arabayla gitme Burak. Arabayla inemezsin yanlarına.
Ay bura yüksekmiş.
Na- nasıl inemem?
Canım gitti. Dur bacım.
Öldürdüm birini daha.
Sağda, sağ, solda biri var. Solda biri. Biri de şu evin içinde. Burak yakının var.
Duydum.
Tamam indirdim birini daha.
Biri de şunun içinde. Öldü mü lan?
La oğlum benim şu mermiler ne ya? Bilmiyorum neyse şuna.
Tamam öldü o da.
Oğlum çok iyi loot'a bak.
Ee, şunu alayım.
<laughs> Ben hiçbir şey anlamıyorum. Bir şeyler var ama.
Bir daha var, bir daha var.
Başka kim var?
Kaç kişi aldı?
Dur dur geliyorum. Helal lan sana.
Kanka şu bombayı biriniz alabilir misiniz yanımda?
Sen neredesin ki?
Bir daha önüm var.
Göremiyorum.
Buradayım. Burak çıkma tek başına.
Ezgi neredesin?
Kanka arkandayım işte, zıplıyorum ya.
Ha. Görünmüyor. <laughs> Burak gel.
Kanka şu bombayı alabilir misin?
Dur bidon da var. Bir saniye bir saniye.
Fırlatılan bomba var bak.
Bidon alayım bir tane de. Ee,
Lan yak.
Hadi hadi çok az insan kaldı kanka.
Bana sıkıyor biri.
geliyorum bir saniye.
Burada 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 burada.
Zırhlarım bitti.
Kim sana sıkıyor?
İki var, iki var, iki var. Sağımda iki var.
Sen neredesin? Ezgi ben seni niye kaybediyorum ya? Bomba atar buldum.
İle ileride solda iki var.
Düşürdüm birini.
Biz şunu bırakıyorum o zaman.
Tamam rushlayalım.
Yap. Yok. Aldım bomba atarı.
Lan lan.
Lan bana ne vuruyorsun?
Neredeler?
Sana vurmadım.
Neredeler?
Pozisyonlarında evet.
Atayım bombayı.
Kanka yardım.
Ya arkaladım. Dur. La öldüm.
Öldü öldü öldü.
La Allah belanı.
Öldü. Öldürttüm.
İşaret nasıl atıyorum?
Onu ben de çözemedim hala biliyor musun? Yıllardır bu oyunu oynuyorum.
Bidon içiyorum. Koruyun beni.
Ben sniper'la vuracağım onu.
Aha.
What the fuck, amigo, vos estás re loco.
Alana mı öldüm o?
Birinciyiz lan.
Helal lan. Kim vurdu?
Bilmiyorum. Ben vurmadım.
Ben de vurmadım.
O zaman kendi oyundan çıktı.
Adam altı F dört attı galiba.
Oğlum çok iyi.
İlk elden zafer Ezvin.
Abone olun oğlum.